Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört çarpı dört nasıl çözülür videosu çekeceğim. Ee, şimdi hemen vakit kaybetmeden çözmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şimdi ilk başta bir dört çarpı dördümüzü karıştıralım. Şöyle arkadaşlar. Ee, iyicene karıştıralım ki e, size tüm durumları gösterebileyim. Tamamdır arkadaşlar, karıştırdık. Şimdi, şimdi arkadaşlar çözüme başlayalım. Şimdi ilk aşamamız e, beyaz ve sarı merkezleri yapmak. Şimdi ilk başta şu şekilde ilk beyaz merkezi anlatmama gerek yok diye düşünüyorum ama diyelim ki böyle üç tane yaptınız. iki çarpı iki çözüm videosunda anlattığım gibi e, böyle aşağı sol yukarı sağ yapabilirsiniz. Zaten yüzey döndürmede mümkün olduğu için daha kolay olacaktır. Şimdi sarıya geldik. Sarıda arkadaşlar iki parçayı yapabilirsiniz. Şuradan mesela şöyle birinci parçayı şöyle kaldırırsınız. Sonra ikinciyi de böyle getirip boş bir alan alabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bunlara gelince arkadaşlar şu ikisini burada birleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu birleştireceğiz. Ama bu bozuluyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şunu şöyle aynı konuma getiriyoruz. Sonra kaldırıyoruz, getiriyoruz ve indiriyoruz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar ilk aşamamız bitti. İkinci aşamada arkadaşlar e, tüm merkezleri bitireceğiz. Şöyle mesela mavinin ilk iki parçasını da kendiniz yapabilirsiniz. Sonra burada da yine birleştiriyorsunuz arkadaşlar, şunları bozmadan. Sonra da şöyle çevirip aşağı indiriyoruz. Bunu da e, yani yapamıyorsanız diye anlattım. Yani işte. Sonra da şu kırmızıya geçelim arkadaşlar. Ee, aynen kırmızı burası. Aynen. Şöyle kı şöyle kırmızıda da mesela bunlar şans eseri olabilir. Olma, olmadıysa mesela şöyle geldiyse kaldırıp bunu şöyle yapıyoruz ve geri getiriyoruz. Sonra bunları da birleştirmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle kaldırıyoruz. Bunu onun yanına gelecek şekilde yapıyoruz ve şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonra e, şu şekilde arkadaşlar yan yana koyuyoruz ve böyle yapıyoruz. Ama burası bozuluyor. Bunu nasıl yapacağız? Yine sarı da anlattığım gibi şöyle aynı konuma getirdik. Kaldırdık. Bunu iki kez çevirdik ve aşağı indirdik. Şimdi burada da Şöyle. Şuna da dikkat edin arkadaşlar. Yani sıralamamız şöyle yeşil, turuncu, mavi, kırmızı şeklinde olacak arkadaşlar. Hani mesela burası yeşil ol, ben maviden başlıyorum ama yani mavi, kırmızı, yeşil, turuncu böyle yapıyorum arkadaşlar ama hani yeşil, turuncu, mavi, kırmızı diye olacak sarı üstteyken. Beyaz üstteyken de tam tersi. Neyse. Şimdi buraya geliyoruz. Burada da e, kırmızının karşısında turuncu olduğuna göre burası yeşil olacak. Yeşili böyle kaldırıp böyle olabildiğince fazla parça getirmeye çalışıyorsunuz ve üç oldu. Bir olmadıysa bununla yan yana gelecek konuma getiriyoruz. Aşağı indirip birleştiriyoruz. Getiriyoruz ve kaldırıyoruz. Böylelikle ikinci aşamada bitti. Dolayısıyla da tüm merkezler bitti. Şimdi üçüncü aşamada arkadaşlar e, bütün kenarları yapma. Şu bütün kenarları birleştirme. Arkadaşlar şimdi şu şurada böyle ikisini de şöyle birleştiriyor, şöyle birleşecek konuma getiriyoruz. Yani şöyle aynı olmaması lazım. Aynı olduysa arkadaşlar e, algoritmasını da yazarım belki ama şu şekilde sağ aşağı, ön sağ, e, alt sola. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da e, şu şekilde getiriyoruz. Üst şöyle. Bunlar birleşecek şekilde. Sonra buraya bozuk bir kenar oturtmamız lazım. Sonra buraya getiriyoruz. Yani bu bozulmasın diye bozuk bir kenar getiriyoruz arkadaşlar. Mesela bir tane daha örnek göstereyim. Mesela sarı turuncu. Bunlar aynı, ne yapıyorduk? Şöyle şunu uyguluyorduk. Tabii ben arkadaşlar nasıl yapıyorum? Şöyle yapıp küpü böyle çevirip böyle yapıyorum. Yani şu şekilde. Böyle yapıyorum yani. Ama yani gerçeği böyle. Şöyle aşağı çevireyim. Neyse. Şimdi böyle böyle getiriyoruz, birleştiriyoruz. Sonra bozuk bir kenar alıyoruz. Sonra da geri yapıyoruz. Yani bunu arkadaşlar devam ettiriyorsunuz böyle böyle. Böyle böyle kenarları yapıyorsunuz işte. Şu şekilde.
Başka şurada. Tabii arkadaşlar kenarları yaptıkça kenarların birbirine e, yakın olma ihtimali de artacaktır. Mesela nasıl? Şurada da var. Kaç tane kaldı? Üç tane. Arkadaşlar buradan sonra bir durum gelecek. Onu da açıklayacağım. Dur, şimdi o durum gelmiş. Tamam. Bunu da yapıyoruz. Bir saniye. Size bu durumu göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hani kenarlarda son iki tane kalınca bu durum karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar karşınıza böyle bir durum çıkacak. Son iki kenar kaldığında çıkmaya da bilir. Mesela benim az önce çıkmadı ama e, sizin için, e, size göstermek için geri getirdim bu durumu. Şimdi burada bu sefer böyle olmaması lazım. Eğer böyle çıktıysa söylediğim algoritmayı uyguluyoruz. Bu sefer böyle aynı olması lazım. E, bun, bununla arkadaşlar e, şöyle aynı olup getirdikten sonra arkadaşlar şunu yapıyoruz. E, ister benden takip edin, ister e, yazdığım algoritmadan da bakabilirsiniz. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar ve üç tane oldu. Bunlar da şimdi arkadaşlar tekrar bu durumu yaşamamanız için e, şöyle önü sağa çevirip üstü sola çevirip önü e, tekrar sağa çevirirseniz böyle aynı oluyor. Bunun için de söylediğim algoritmayı uyguluyoruz. Yani söylediğim derken o kenarları böyle aynı andayken değiştirme algoritmasını. Sonra arkadaşlar bildiğimiz gibi birleştiriyoruz. Ve arkadaşlar tekrar bu durum çıkmıyor. Şimdi aynı zamanda üçüncü aşamada bitti. Şimdi dördüncü ve son aşamamız arkadaşlar küpü bitirme. Şimdi buralarda arkadaşlar üç çarpı üç mantığıyla çözüyorsunuz. Ee, tabi bazı durumlar da var. Onları da göstermek istiyorum. Tabi arkadaşlar ben şimdi ileri seviye metoduyla çözüyorum. Ee, yani eğer üç çarpı üç eğer üç çarpı üç bilmiyorsanız e, dört çarpı dördü çözemezsiniz arkadaşlar. Yani çözüm videosunda o kadar tekrar üç çarpı üçü uzun uzun anlatmayacağım. Onun videosunda kanalımda bulabilirsiniz. Hmm. Böyle. O durum gelmedi arkadaşlar ama sizin için getirmek istiyorum.
Bu durum arkadaşlar e, yarım artı durumumuz bu. Arkadaşlar üç çarpı üçte başına gel, başınıza gelmez. Çünkü yani burada tam yarım döndüremiyorsunuz üç çarpı üçte. Ama bunu da döndürebiliyorsunuz. Yani üç çarpı üçte eğer böyle olduysa kenar dönmüştür büyük ihtimal. Hatta direkt kenar dönmüştür. Ama dört çarpı dörtte öyle değil. dört çarpı dörtte bu durumu düzeltebilirsiniz. Peki nasıl yapacağız? Bayağı uzun. Ee, söyleyerek yapamayacağım maalesef ama algoritmasını da yazabilirim. Şimdi başlıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi buradan e, şöyle başlangıç metoduyla çözüyorum sizin için şu kısmı. Şöyle tabi işte şu ilk iki katmanı anlatmaya gerek yoktu. Şimdi mesela buradan iki tane eşleştirdiniz. Şöyle sığını uyguladınız. Sonra burada da e, oldu yani. Şimdi arkadaşlar buralarda bir durum çıkacak. Onu sizlere anlatmak istiyorum. Mesela uyumuş bir köşe yok. Orada ne yapıyorduk? E, üç çarpı üçten bildiğiniz algoritmayı uyguluyorsunuz. Heh, tamam bu durum. Şimdi eğer yani üç çarpı üçte böyle bir durum oluşamaz demiştim üç çarpı üç çözüm videosunda. X olmuş, X olmuş. Fakat e, bunda öyle bir şey geçersiz arkadaşlar. Bunda olabilir. Eğer öyleyse hiç bu algoritmayla uğraşmayın. Direkt ben aşağı sol yukarı sağ yapın. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunda iki tane köşesi değişik geliyor. üç çarpı üçte olsa bunlar e, şeydir yani köşelerin yeri değiştirmiştir büyük ihtimal, hatta direkt yüzde yüz ihtimal. dört çarpı dörtte öyle değil arkadaşlar. dört çarpı dörtte değişmemiş olabilir. Ama bunda arkadaşlar iki çarpı iki çözüm videosunda anlattığım gibi T-perm'ı uyguluyoruz. Tamam. Sonra şu ikisi değişik geliyor. Bu durum da üç çarpı üçte gelemez arkadaşlar. Ee, şöyle e, şu algoritma yapıyoruz arkadaşlar. Algoritmasını da yazıyorum şu şekilde. Şöyle e, benden de takip edebilirsiniz. Ve böylelikle arkadaşlar dört çarpı dördümüz bitiyor arkadaşlar. Başka hangi küpün e, başka hangi küpün çözüm videosunu istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Belki bir sonraki videoda onun çözüm videosunu çekebiliriz. Zaten e, küp koleksiyonu gösterdim. O, o videoda yine kanalımda var. Öyle, böyleydi arkadaşlar bu videomuz. E, yani videomuz bu kadardı. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, hoşça kalın, selametle kalın.